İkinci kısım, bölüm on dört. Alexandra halanın ağzından aileyle ilgili bir şey duymuyorduk ama kasabadakilerden çok şey duyuyorduk. Cumartesi günleri beş sentlerimizi aldıktan sonra Jem kendisine eşlik etmeme izin verdiğinde insan içinde benim varlığıma karşı alerjik hale gelmişti. Kaldırımlardaki terli kalabalığın arasından sıyrılmaya çalışırken bazen işte bunlar onun çocukları ya da Finch'lerden bunlar da gibi sözler duyardık. Bizi suçlayanları görmek için dönüp baktığımızda eczanenin vitrinindeki lavman torbasını inceleyen çiftçi bir çiftle karşılaşırdık ya da yük arabasında oturan hasır şapkalı iki bodur köylü kadınla. Yanımızdan geçen sıska bir adamdan duyduğumuz İyice azıtıp kırsal bölgede yaşayan ve ülkeyi yönetenlerin hiç umursamadıkları herkesin ırzına geçebilirler gibi bir söz anlaşılması güç görüşlerden biriydi. Bunu duyunca Atticus'a sormak istediğim bir soru olduğu aklıma geldi. Irzına geçmek nedir? Diye sordum o gece. Atticus gazetesinin arkasından başını uzatıp baktı. Pencerenin yanındaki sandalyesinde oturuyordu. Jem'le ikimiz biraz büyüyünce akşam yemeğinden sonra Atticus'a kendisiyle baş başa kalması için otuz dakika zaman vermenin cömertlik olacağını düşünmüştük. Atticus içini çekti. Bir kadının rızası olmadan o kadının bedeniyle ilgili zorla bilgi sahibi olmanın ırzına geçmek anlamına geldiğini söyledi. Ee, ama sadece bu anlama geliyorsa neden o zaman Calpurnia ne olduğunu sorduğumda beni susturdu? Atticus düşünceli görünüyordu. Bir daha söyler misin? Şey, o gün kiliseden dönerken Calpurnia ne anlama geldiğini sordum. Sana sormamı söyledi ama ben unuttum. Şimdi soruyorum. Gazetesi şimdi kucağında duruyordu. Bir daha söyler misin lütfen? Calpurnia ile birlikte nasıl kiliseye gittiğimizi ayrıntılarıyla anlattım. Bu hikaye Atticus'un hoşuna gitmiş gibiydi. Ama bir köşede sessizce oturmuş nakış işleyen Alexandra hala nakışını bırakıp bize dik dik baktı. O pazar hepiniz Calpurnia'nın kilisesinden mi geliyordunuz? Evet, dedi Cem. Bizi yanında götürmüştü. Bir şey hatırladım. Evet efendim. Ayrıca bir gün öğleden sonra onun evine gidebileceğimi de söyledi bana. Atticus, senin için uygunsa gelecek pazar gidebilir miyim? Ha? Sen arabayla bir yere gitmişsen Kyle gelip beni alabileceğini söyledi. Hayır efendim, gidemezsin. Bunu söyleyen Alexandra halaydı. Arkama dönüp baktım. Şaşırmıştım. Yüzümü yeniden Atticus'a çevirdiğimde onun göz ucuyla halama baktığını gördüm ama artık çok geçti. Size sormadım, dedim. Kocaman bir adam olarak tanıdığım hiç kimse bir sandalyeden Atticus kadar hızlı kalkamazdı. Ayakta dikilmekteydi. Halandan özür dile, dedi. Ben ona sormadım ki, sana sordum. Atticus başını çevirdi ve iyi gören gözüyle beni duvara çiviledi. Sesi öldürücü sertlikteydi. Önce halandan özür dileyeceksin.
Özür dilerim hala, diye mırıldandım.
Şimdi, Şunu iyice öğren.
Dedi.
Calpurnia ne derse yapacaksın. Ben ne dersem yapacaksın. Halam burada kaldığı sürece o ne derse yapacaksın. Anladın mı?
Anladım. Bir süre derin derin düşündüm. Bir parça olsun onurumu koruyarak buradan ayrılabilmenin tek yolu banyoya gitmekti. Gerçekten banyoya gitme gereksinimi duyduğum için gittiğimi sansınlar diye orada uzunca süre kaldım. Dönerken salonda devam eden sert bir tartışmayı dinleyebilmek için holde biraz oyalandım. Kapının aralığından Jem'i görebiliyordum. Bir futbol dergisinin arkasına saklanmıştı. Sanki derginin sayfalarında canlı bir tenis maçı oynanıyormuş gibi başını iki tarafa çevirip duruyordu. Bu kız konusunda bir şey yapmak zorundasın, diyordu halam. Bu kadar gevşeklik olmaz Atticus. Çok gevşeksin.
Oraya gitmesine izin vermekte hiçbir sakınca görmüyorum. Kal burada ona nasıl bakıyorsa orada da bakar.
Bu kız derken kimden söz ediyorlardı? Yüreğime bir sıkıntı çöktü. Benden. Pembe pamuktan yapılma bir ıslah evinin sert duvarlarının arasında kalmış gibi oldum. Hayatımda ikinci kez kaçmayı düşündüm. Hemen. Atticus, yumuşak kalpli olmak iyidir. Sen yumuşak bir adamsın ama düşünmen gereken bir kızın var. Büyümekte olan bir kızın.
İşte ben de bunu düşünüyorum.
Bundan kaçmaya çalışma. Er ya da geç bu gerçekle yüzleşmek zorundasın. Pekala, bu geceden başlayabilirsin. Artık ona ihtiyacımız yok. Atticus düz bir sesle konuşuyordu.
Alexandra, Calpurnia kendisi isteyinceye kadar bu evden ayrılmayacak. Sen belki benim gibi düşünmüyorsun ama o olmasaydı bunca yıl idare edemezdim. O bu ailenin sadık bir üyesidir. En basitinden bu gerçekleri kabul etmek zorundasın. Ayrıca kardeşim, bizim için kafanı yormanı istemiyorum. Bunu yapman için bir neden yok. Şimdiye kadar Cal'e nasıl ihtiyacımız vardıysa şimdi de var.
Ama Atticus.
Ayrıca çocukların Cal tarafından büyütülmüş olmayı hiç dert ettiklerini sanmıyorum. Tam tersine bazı bakımlardan bir anneden daha sert davrandı o. Asla yaptıkları bir şeyin yanlarına kâr kalmasına izin vermedi. Siyahi dadıların çoğu gibi onları şımartmadı. Onları kendi görüş ve inançlarına göre yetiştirdi ki bunların doğruluğundan kuşku duymuyorum. Sonra bir şey daha var. Çocuklar onu seviyor.
Rahat bir nefes aldım. Konu ben değildim. Calpurnia'dan söz ediyorlardı. Yeniden canlanarak salona girdim. Atticus gazetesinin arkasına çekilmişti. Alexandra hala dikkatini nakışına vermişti. Kumaşın gergin yuvarlağının içinde pık pık diye batıp çıkan iğnenin sesi duyuluyordu. Durdu, kumaşı gerdi. Pık pık pık. Çok kızgındı. Jem ayağa kalktı. Halının üzerinde sessizce yürüdü. Arkasından gitmem için bana işaret etti. Beni yukarı, odasına çıkarıp kapıyı kapattı. Yüzü asıktı. Gereksiz yere tartışıyorlardı Scott. O günlerde Jem'le gereksiz yere çok tartışıyorduk ama Atticus'la birinin tartıştığını hiç görmemiş ya da duymamıştım. Pek hoş bir manzara değildi. Scott, halamla zıtlaşmamaya çalış, tamam mı? Atticus'un söylediklerinin acısı hala geçmemişti. O yüzden Jem'in sorusundaki ricayı ıskaladım. Yine tüylerim diken diken oldu. Bana ne yapmam gerektiğini söylemeye mi çalışıyorsun?
Bak, bizim şu anda onun kafasını meşgul eden öyle çok şey var ki biz bari onu üzmeyelim. Ne gibi şeyler? Atticus'un kafasını özellikle meşgul eden bir şey varmış gibi görünmüyordu. Şu Tom Robinson davası onu çok kaygılandırıyor. Atticus'un kaygılandığı bir şey olmadığını söyledim. Ayrıca dava bize de rahatsız etmiyordu. Haftada aşağı yukarı bir kez rahatsız oluyor, sonra unutuyorduk. Sen asla hiçbir şeyi aklında uzun süre tutmadığın için öyle, dedi Jem. Yetişkin insanlar için durum farklıdır. Bizler... Onun bugünlerde insanı çıldırtacak şekilde üstünlük taslaması dayanılır gibi değildi. Kitap okumak ve tek başına bir yerlere gitmek dışında bir şey yapmak istemiyordu. Okuduğu kitapları bana da anlatırdı ancak yine de bir fark vardı. Eskiden seveceğimi düşündüğü için yapardı bu işi. Şimdi ise eğitim ve öğretimime yararlı olacağı için. Aman be Jem, sen kim olduğunu sanıyorsun? Bak Scott, ciddi söylüyorum. Halayla tartışırsan seni, seni pataklarım. Bunu söyleyince artık duramazdım. Seni karı kılıklı sersem seni, seni öldüreceğim. Yatağın üzerinde oturuyordu. Öndeki saçından tutmak ve ağzına şaplığa indirmek zor olmadı. O da bana vurdu. Ben sol elimle bir daha vurmayı denedim ama mideme yediğim yumrukla yere yıkıldım. Neredeyse nefesim kesiliyordu ama önemi yoktu. Çünkü benimle dövüşüyordu. Bana karşılık veriyordu. Hala eşittik. Artık beyimiz o kadar yükseklerden atamaz, diye bağırdım bas bas. Yeniden saldırıya geçtim. Hala yatağın üzerinde oturuyordu. İyi bir vaziyet alamadığım için olanca gücümle üzerine çullandım. Vuruyor, çekiştiriyor, çimdikliyor ve gözlerini oymaya çalışıyordum. Yumruklaşma şeklinde başlayan kavga sonunda arbedeye dönüşmüştü. Atticus bizi ayırdığında hala boğuşmaktaydık.
Tamam, tamam, İkiniz de hemen yatağa.
dedi. Hıh, dedim Jem'e. Benim yatma saatimde yatağa gönderiliyordu.
Bunu kim başlattı?
Dedi Atticus uysal uysal. Jem başlattı. Bana ne yapmam gerektiğini söylemeye çalışıyordu. Artık onun sözünü de dinlemek zorunda değilim. Öyle değil mi? Atticus gülümsedi.
Bu konuyu burada keselim isterseniz. Jem sana ne zaman sözünü dinlettirmeyi başarırsa dinlersin. Tamam mı?
Alexandra hala oradaydı ama susuyordu. Atticus'la birlikte aşağıya hole indiğinde onun "İşte sana sözünü ettiğim şeylerden biri bu" dediğini duyduk. Bu sözler bizi yeniden birleştirdi. Odalarımızın arasında bir kapı vardı. Ben o kapıyı kapatırken Jem, "İyi geceler Scott," dedi. "İyi geceler," diye mırıldandım. Işığı yakmak üzere odanın öteki tarafına yürüdüm. Yatağın yanından geçerken ılık, esnek ve yumuşak bir şeyin üzerine bastım. Sert, lastik gibi bir şeydi ve canlı bir şey olduğu duygusuna kapıldım. Kımıldadığını da hissettim. Işığı yaktım, yere, yatağın yanındaki şeye baktım. Üzerine bastığım şey neydiyse kaçmıştı. Jem'in odasının kapısını tıklattım. "Ne var?" dedi. Yılana dokununca nasıl bir şeye dokunmuş gibi olursun? Biraz pürüzlü, soğuk, tozlu bir şeye. Neden sordun? Galiba yatağımın altında bir yılan var. Gelip bakabilir misin?
Komiklik yapmaya mı çalışıyorsun? Jem kapıyı açtı. Pijaması ayağındaydı. Ağzında yumruğumun izini biraz da için için sevinerek gördüm. Şaka yapmadığımı anlayınca yüzümü bir yılanın yüzüne dayamaya niyetim olduğunu sanıyorsan bir kere daha düşün derim. Dur bir dakika. Mutfağa gitti, süpürgeyi alıp getirdi. Sen en iyisi yatağa çık, dedi. Sence gerçekten yılan mıdır? Diye sordum. Bu bir fırsattı. Evlerimizin bodrumu yoktu. Yerden elli altmış santim yüksekte taş bloklar üzerine inşa edilmişti. İçeri sürüngenlerin girmesi olmayacak şey değildi ama sıradan bir şey de değildi. Bayan Rachel Haverford'un her sabah temizinden bir kadeh viski yuvarlamasının özrü, yıkandıktan sonra sabahlığını asmak üzere yatak odası banyosuna girdiğinde banyoyu çöreklenmiş bir çıngıraklı yılan bulma korkusunu yenememesiydi. Jem yatağın altında süpürgeyi rastgele gezdirdi. Ben elli santim yukarıdan bakıyordum. Acaba yatağın altından bir yılan çıkacak mı diye. Çıkmadı. Jem bir daha dipli köşeli bir araştırma yaptı. Yılanlar hırıldar mı? Yılan değil bu, dedi Jem. Bir insan. Birden yatağın altından kirli kahverengi bir çıkın göründü. Jem süpürgeyi kaldırdı. Dilin kafası iyice göründüğünde birkaç santim arayla hedefi kaçırdı. Yüce Tanrım! Jem'in sesi Tanrı'ya duyduğu büyük saygıyı yansıtıyordu. Yavaş yavaş dilin dışarı çıkışını izledik. Dertop olup yatağın altına sığışmıştı. Ayağa kalktı, omuzlarını gevşetti. Ayak bileğine kadar gelen çorapların içinde ayaklarını döndürdü, ensesini ovdu. Kan dolaşımı normale döndü. Merhaba, dedi. Jem yeniden Tanrı'ya seslendi. Ben susuyordum. Ölmek üzereyim, dedi Dil. Yiyecek bir şeyiniz var mı? Bir rüyada yürürmüş gibi mutfağa gittim. Ona biraz süt ile akşam yemeğinden kalma yarım somun mısır ekmeği getirdim. Dil hepsini bir çırpıda yuttu. Adeti olduğu üzere ön dişleriyle çiğniyordu. Sonunda ses çıkaracak gücü kendimde buldum. Buraya nasıl geldin? Orası karışıktı. Bir şeyler yiyince gücü yerine gelen Dil bize şu öyküyü anlattı. Kendisini hiç sevmeyen yeni babası onu bodruma, Meridian'da evlerin bodrumları varmış, kapatmış, ölene kadar orada kalsın diye zincire vurmuş, bir rastlantı sonucu oradan geçen ve onun yardım çağrılarını duyan bir çiftçi onu çiğ tarla bezelyesiyle besleyerek iyi kalpli adam havalandırma boşluğundan ona tek tek bezelye uzatmış, hayatta kalmasını sağlamış, Dil da asılı asılı zinciri duvardan sökmeyi başarmış. Bileklerinde hala duran kelepçeleriyle Meridian'ın üç kilometre kadar dışına çıkmış, oralarda küçük bir sirkle karşılaşmış, onu hemen deveyi yıkamak üzere işe almışlar. Göstericilerle birlikte bütün Mississippi'yi dolaşmış, sonunda onun hiç yanılmayan yön duygusu ona Abbott ilçesinin Alabama'da, ırmağın Maycomb'a göre tam karşısına düştüğünü söylemiş. Yolun geri kalan kısmını yürümüş.
Buraya nasıl geldin? Annesinin cüzdanından on üç dolar almış, Meridyan'dan kalkan dokuz trenine yetişmiş, Maycomb kavşağında trenden inmiş. Kavşakla Maycomb arasındaki yirmi iki yirmi üç kilometrenin on altı on yedi kilometresini yürüyerek geçmiş, belki yetkililer kendisini arıyordur korkusuyla karayolundan yürümemiş, çalılıklardan yürümüş, yolun geri kalanında da bir pamuk kamyonunun arka tahtasına tutunmuş. Yatağın altına saklanalı galiba iki saat olmuş. Yemek odasından seslerimizi duymuş, çatal bıçak seslerini duydukça çıldıracak gibi olmuş. Sanki yatma zamanımızın hiç gelmeyeceğini sanmış. Jem'in boyunun çok uzadığını görünce yatağın altından çıkıp Jem'i dövmeme yardım etmeyi düşünmüş. Ama çok geçmeden Bay Finch'in bizi ayıracağını biliyormuş. O yüzden en iyisi saklandığım yerden çıkmamak demiş. Çok bitik bir haldeydi. İnanılmayacak kadar pisti ve yuvasına dönmüştü. Senin burada olduğunu bilmeliler, dedi Jem. Seni arıyor olsalardı biz bilirdik. Bence Meridyan'daki bütün sinemaları arıyorlardır. Dill sırıttı. Nerede olduğunu annene söylesen iyi edersin, dedi Jem. Burada olduğunu ona söylemelisin. Jem'e bakan Dill'in gözlerinde bir ışık yanıp söndü. Jem de bakışlarını yere indirdi. Sonra ayağa kalktı ve çocukluğumuzdan kalan kuralı çiğnedi. Odadan çıkarak salona indi. Uzaktan sesini duyuyorduk. Atticus, dedi. Bir dakika buraya gelebilir misin? Dill'in ter izleriyle çizgi çizgi olmuş yüzü bembeyaz kesildi. Ben kusacak gibi oldum. Atticus kapı aralığındaydı. Odanın ortasına kadar yürüdü. Elleri ceplerinde. Dill'e baktı. Sonunda sesimi çıkaracak gücü bulabildim. Merak etme Dill, dedim. Bilmeni istediği bir şey olursa sana söyler. Dill bana baktı. Yani korkma demek istiyorum, dedim. Biliyorsun, senin canını sıkacak bir şey yapmaz. Atticus'tan hiçbir zaman korkmazdın. Biliyorsun. Korkmuyorum, diye mırıldandı Dill.
Bu çocuk acıkmış. Hepsi bu.
Atticus'un sesinde o her zamanki hoş monotonluk vardı.
Scott, soğuk mısır ekmeği vermekten daha iyisini yapabiliriz. Öyle değil mi? Siz şu arkadaşı bir güzel doyurun da sonra ben geri döndüğümde bakarız. Neye bakacaksak.
Bay Finch, Rachel teyzeye söylemeyin. Lütfen beni geri göndermeyin efendim. Yine kaçarım, dedi Atticus.
Dur oğlum, Seni bir yere gönderen yok ama az sonra yatmaya gönderileceksin. Ben sadece Bayan Rachel'a gidip senin burada olduğunu söyleyeceğim ve geceyi bizde geçirmen için izin isteyeceğim. Kalmak istersin değil mi? Ayrıca Tanrı aşkına ilçede zaten şu anda toprak aşınımı var. Sen de üstüne başına buladın toprakları ilçeye geri ver.
Dill odadan çıkıp giden babamın arkasından baktı. Komiklik yapmaya çalışıyor, dedim. Yani banyo yap diyor. Gördün mü bak, ben sana dedim. Senin canını sıkacak bir şey yapmaz diye. Jem odanın bir köşesinde ayakta dikiliyordu. Tam bir hain gibi görünüyordu ki zaten haindi. Dill, ona söylemek zorundaydım, dedi. Annenin haberi olmadan dört yüz kilometre uzağa kaçamazsın.
Daha başka bir şey söylemeden onun yanından ayrıldık. Dill yedikçe yedi. Dün geceden beri bir şey yememişti. Bütün parasını bilete harcamış. Pek çok kereler yaptığı gibi trene binmiş. Kendisini trende görmeye alışkın olan kondüktörle sakin sakin çene çalmıştı. Ama kondüktör küçük çocukların belli mesafedeki bir yere yolculuk etmeleriyle ilgili kuralı hatırlatmaya çekinmişti. Bu kurala göre paranı kaybettiysen kondüktör sana yemek için ödünç para verir, geri dönüşte baban ona parasını geri öderdi. Dill yemekten kalanları silip süpürmüş, kiler dolabındaki domuz etli fasulye konservesine uzanmıştı ki Bayan Rachel'ın aman tanrımları salonda patladı. Dill bir tavşan gibi titredi. Ben seni eve götüreyim de görlere, ailem meraktan çıldırmak üzerelere cesaretle göğüs gerdi. Harris damarı kuruyasıca, laneti karşısında sakinliğini korudu. Bir gece kalabilirsin herhalde sözü üzerine gülümsedi. Sonunda kendisine sarılan kişiye karşılık verdi. Atticus gözlüğünü yukarı kaldırdı ve yüzünü ovuşturdu. Babanız yorgun, dedi Alexandra hala. Saatlerdir ağzından çıkan ilk sözlerdi sanki bunlar. Hep ortalıktaydı ama çoğu zaman şaşkınlıktan donup kalmış gibiydi. Haydi çocuklar, siz artık yatın. Onları yemek odasında bıraktık. Atticus hala yüzünü ovuşturuyordu.
Irza geçmekten, isyan bayrağı çekmeye ve kaçmaya.
Sözlerini mırıldandığını duyduk.
Önümüzdeki iki saat neler getirecek merak ediyorum.
Her şey yoluna girmiş gibi göründüğü için Dill'le ikimiz Cem'e karşı nazik davranmaya karar verdik. Ayrıca Dill'in onun odasında yatması gerekiyordu. Bu yüzden onunla konuşabilirdik bile. Pijamalarımı giydim. Bir süre kitap okudum. Sonra birden gözlerimi açık tutamamaya başladım. Dill'le Cem'den ses çıkmıyordu. Okuma lambamı söndürdüğümde Cem'in kapısının altından ışık gelmiyordu. Uzun süre uyumuş olmalıyım. Çünkü hafif bir yumrukla uyandığımda o da batmakta olan ayın ışığı altında yarı karanlıktı. Biraz öteye git Scott. Böyle davranmak zorunda olduğunu düşündü diye mırıldandım. Yani ona kızma. Dill yatağa girip yanıma yattı. Kızmıyorum dedi. Yanında uyumak istediğim için geldim sadece. Uyandın mı? Artık uyanmıştım ama gevşekliğim sürüyordu. Neden yaptın bu işi? Yanıt gelmedi. Neden kaçtın diye sordum. Gerçekten de yeni baban anlattığın gibi iğrenç biri miydi? Yo. Mektubunda yapacağınızı yazdığın o yelkenliği yapmadınız mı? Yapacağız dedi. Yapmadık. Biraz doğrularak dirseğime dayandım. Yüzümü Dill'in karaltısına çevirdim. Kaçman için bir neden değil bu. Yapacaklarını söyledikleri şeylerin çoğu zaman yarısını bile yapmazlar. Nedeni bu değildi. Bu herif benimle hiç ilgilenmiyorlardı. İnsanın kaçması için bundan daha saçma bir neden duymamıştım. Nasıl yani? Şey, hep bir yerlere gidiyorlardı. Evde oldukları zaman bile kendi başlarına bir odaya çekiliyorlardı. Ne yapıyorlardı odada? Hiç. Oturup bir şeyler okuyorlardı. Ama yanlarında beni istemiyorlardı.
Yastığı karyolanın başına dayadım, doğrulup oturdum. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu gece ben kaçmayı planlıyordum. Hepsi her zaman yanımda diye. Her zaman yanında olmalarını istemez insan. Dill. Dill yarı iç çekermiş gibi sessizce soluk aldı. İyi geceler. Atticus bütün gün yok. Bazen gecenin geç saatlerine kadar gelmez. Bazen yasama meclisine ya da bilmem nereye gider. Her zaman yanında olmalarını istemezsin. Dill, hep yanında olsalardı hiçbir şey yapamazdın. Konu bu değil. Dill durumu anlatırken Jem şu anki haliyle bile farklı biri olsaydı hayat nasıl bir şey olurdu diye düşünürken buldum kendimi. Atticus benim varlığıma, yardım ve önerilerime gerek duymasaydı ne yapardım? O bir gün bile bensiz yapamazdı. Hatta Calpurnia bile ben ortalıkta yoksam bensiz duramazdı. Bana ihtiyaçları vardı. Dill, bana doğruyu söylemiyorsun. Seninkiler sensiz edemez. Olsa olsa sana kötü davranıyorlardır. Bu konuda ne yapacağını sana söyleyeyim. Dill'in sesi karanlıkta değişmeden devam ediyordu. Yani söylemeye çalıştığım şey şu. Bensiz çok daha iyiler. Benim onlara bir katkım yok. Kötü davranmıyorlar. İstediğim her şeyi alıyorlar bana. Ama bak işte sana bunu aldık git onunla oyna durumu var. Bir oda dolusu şeyim var. Sana şu kitabı aldım git oku. Dill sesine bir dokunaklık katmaya çalıştı. Sen bir oğlan değilsin. Oğlanlar dışarı çıkar. Başka oğlanlarla beyzbol oynar. Evin içinde oyalanıp evdekilerin başına bela olmaz. Dill'in sesi yine kendi sesi olmuştu. Yo, kötü davranmıyorlar. Seni öperler, sana sarılıp iyi geceler derler, günaydın derler, hoşça kal derler, seni sevdiklerini söylerler. Scott, gel seninle bir bebek yapalım. Nasıl? Dill'in duyduğuna göre bir adam varmış, adamın bir kayığı varmış. Bir sürü bebeğin bulunduğu sisli bir adaya bu kayıkla gidiyormuş. Ona bir bebek ısmarlayabilirmişsin. Yalan bu. Halam bana söyledi. Tanrı bebekleri bacadan aşağı atıyormuş. En azından bunun gibi bir şey söyledi galiba. Halam hayatında ilk kez açık konuşmamıştı. Ee, öyle değil. İki kişi birbiriyle bebek yapıyor. Ama tabii bir de şu adam var. Uyandırılmayı bekleyen çok sayıda bebeğin sahibi. O adam da soluyla onlara hayat üflüyor. Dill yine kopmuştu. Düşlerle dolu kafasında güzel şeyler uçuşuyordu. Ben bir kitap okuyuncaya kadar o iki tane okurdu ama o kendi uydurduğu şeylerin büyüsünden hoşlanıyordu. Yıldırım gibi toplama çıkarma yapabilirdi ama kendi alacakaranlık dünyasını tercih ederdi. Bebeklerin uyuduğu, sabah zambakları gibi toplanmayı beklediği dünyayı. Ağır ağır konuşarak uykuya dalarken beni de yanında götürüyordu ama onun o sisli adasının sessizliğinde kederli, kahverengi kapılı, gri bir evin imgesi belirdi. Dill, hı? Sence Öcü Radley neden hiç kaçmadı? Dill derin derin içini çekti, arkasını döndü. Belki de kaçacak yeri olmadığı içindir.